Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kulübümüze gelebilirsiniz. Bu arada hep reklamını yapıyorduk. Ee, bugün yirmi abone olmuştuk. Şöyle yazalım. Bugün yirmi abone olmuştuk arkadaşlar. yirmi abone olduğumuz için sesli video çekiyor. Çekiyoruz. Hmm, şu an eğer arkadaşlarımın sesini duyamıyorsunuz. Bir tek benim sesim var. Ondan dolayı bir de bir ara biraz kanalla ilgili konuşayım. Arkadaşlar bu kanal ortak kanal. Yani böyle yanlışlıkla raf aldım falan şey dedim. Ama yani bu kanal dördümüzün arasında bir ortak kanal. Ondan dolayı bu kanal benim kanalım değil. Bir tek yani böyle. Evet. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle gel. Gel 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 gel. Çoğu videoda ses yoktu. Nedense yükleyememiştim. Bu aralar yani futbol editleri yapmaya başlıyoruz. Futbol edit, Neymar editleri falan filan. Bir, bir spoiler vermek istiyorum. Bir spoiler vereyim size. Ee, editler daha da güzelleşecek. Daha iyi editler olacak. Hatta bilmiyorum, Neymar edit atacaktım. Neymar editte bu olay başlayacak. Galiba Neymar editi belki atmışımdır. Ay öldük ya, sıkıntı oldu biraz. Öyle arkadaşlar işte. Hmm, gidelim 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 gidelim. Bu video, bu kanalda Brawl Stars videoları falan olur büyük ihtimal. Gel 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 gel. Git. Tamam. Aldık aldık aldık. Amacımız bu arada, benim şu an amacım Mortis almak. Diğer arkadaşlarımın amacını bilmiyorum. Ama benim amacım Mortis almak. Bunu herkes belki biliyordur. Çünkü dört beş gündür Mortis hala orada duruyor. altı bin şeyle yani. <sighs> Öyle. Bu arada facecam istersiniz belki. Facecam de yapabiliriz bir gün. Belli olmaz. Yani isteyin siz. İsteyin yeter. Evet. Yükleniyor ha. Kulübümüzün adına arkadaşlar F Y N E H. Kulübümüze YouTube'dan iki arkadaşımız geldi.
Onlar da onlarla yani böyle klan savaşları falan oluyor. Klan savaşları falan yapıyoruz. Ee, bazenleri boş olduğumuz zamanlar falan. Bu hafta bir kere yapabildik. Onda belki atmışımdır, belki atmamışımdır. Onu tam bilmiyorum şu an. Hmm. Ama bayağı eğlenceli kulübümüz. Her gün turnuva oluyor bazenleri. Böyle güzel bir kulüp yani. Ha, bu arada şey neydi? Yakında canlı yayınlar gelebilir. Ama canlı yayın gelirse çok konuşamam. Yani şu anda şeyim zaten. Şu an video videoda değilim gibi bir şey yani. Evet. Bu arada yirmi abone için hepinize çok teşekkür ederim. Ben normalde tam videoyu hazırlayacakken arkadaşım bana mesaj attı yirmi abone olduk diye. Ben de heyecandan hemen baktım, yirmi abone olmuşuz. Ondan dolayı şu an bayağı akşam videoyu şu an sessizini çekiyorum. Yani video şu an normalde sessiz, ben kayıt alıyorum. Videoya yapıştıracağım bunları ve videoda sanki konuşmuşum gibi olacak ama ben şu an videoda değilim. Şu an mesela geçiyorum falan, bunları ben yapmıyorum. Şu an ben sadece kayıt alıyorum ses olarak. Ses kayıt alıyorum. Öyle. Bu arada bu star hediyeleri part iki. Haberiniz olsun. Yani star hediyeleri part iki nerede derseniz part iki burada. Yani yavaş yavaş büyüyoruz bir de. O zaman ha. Klan dediğim gibi klanda çok iyi şeyler falan oluyor. Çok iyi böyle turnuvalar falan filan oluyor. Bir de şey böyle bakın ne tür şeyler istersiniz bize yazabilirsiniz. Mesela Minecraft'ımız var, FIFA falan filan çekeceğiz, Brawl Stars çekeceğiz. Futbol editlerimiz olacak. Yani başka ne istersiniz? Bunları da yorumları yorumla belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Hmm, yoruma belirttiklerinizi bu arada inceliyoruz. Yani inceleyen bir arkadaşımız var. Bazenleri de ben inceliyorum. Çünkü şimdi Ben benim şu an bütün bütün arkadaşlarım falan kuzen gibi bir şey. Ama kuzen de kuzen aynen kuzen benim arkadaşım. Benim arkadaşlarım kuzen olduğu için de ben tek şeyim. Onlar bazen geziyor. Gezme şeyler olduğu için onlar müsait olmuyor. Tek videoyu mesela onlarla yapmıştım. Öyle. Ve ee, nasıl desem yirmi abone olduğumuz için herkese çok teşekkür ederim. Bu yolda bize yardımcı olan, bizim için abone olan herkese çok teşekkür ederim. on beş Temmuz'da kurduğumuzda direkt ee, onu şey yapmıştık. Bu arada yenildik. Olsun, en azından iki, bir kupa geldim. Yani öyle. Şu an konuşacak bir şey bulamıyorum. Çok heyecanlıyım. Yani yirmi abone olduk. Ben savaş oynayacağız şu an. yirmi abone olduğum için şu an çok mutluyum. Çünkü bazı dertlerden de kurtulmuş olacağız. Çünkü biz ee, şarkı çekemiyorduk, şarkı yapamıyorduk nedense. Bir sıkıntı oluyordu. Hep bir sıkıntı oluyordu. İlk videolar mesela çok iyi ilerlemişti. Ama sonradan olmadı bir şekilde nedense. Sessiz şarkı yapamazdık. Arkaya ses koymaya gerek yok. Çünkü bir sesi illaki duyacaksınız. Ee, şu anki hedefimiz işte otuz abone. otuz abonede ne yaparız bilmiyorum ama hedef otuz abone. Kulübümüzü bu arada kanal açıldığından beri çok iyi geliştirdiniz. Kulübü normalde kırk bindi. seksen bine çıkarttınız. Ya belki çıkarttınız demeyeyim de. Bazı arkadaşlar çıkardı. Belki aralarınızda o kişiler siz olabilirsiniz. Onu bilmiyorum. Ama yardımlarınız var illaki dokunmuştur. Çok hızlı, çok iyi görüntülenmeler alıyoruz. otuz beş görüntülenme falan. Mesela Ronaldo videosu daha iki gün mü bir gün önce mi neydi? on sekiz o görüntülenme falan olmuş. En son baktığımda Messi'de on altıydım. Neymar dokuz görüntülenme mi neydi? Ama um, istediğiniz başka şeyler varsa bize söyleyebilirsiniz. Şöyle kaçalım. Bu arada arkadaşlar şeyler falan ister misiniz? Hmm, böyle daha kaliteli şeyler yapmamızı ister misiniz? Böyle farklı şeyler falan. Maçı da aldık. Güzel oldu. Daha şeyler. Ender. Süper Ender.
He. Basıyorum. Süper Ender. Destansı. Ya çıka çıka bu mu çıktı ya şimdi ya? Destansı. Evet. Çok iyi. Mükemmel. On numara. Tamam, evet. Hmm. Ya arkadaşlar destansı çıktım. Biraz form düştüm. Orada. Ee, bilenler yazsın. Efsanevi çıkma şansı kaç biliyor musunuz? Biliyorsanız söyleyin. Çünkü yani ben çok efsanevi çıktığı çıkan videoları falan gördüm böyle. Ama hep ya aksesuar çıkıyordu ya da rozet çıkıyordu. Yani kötü olmamış mı sizce? Tek karakter çıksaydı falan. Rozet neden var yani? Kutuların geri dönmesini istedik ama bu, bu da kutuları tam tutturamadı gibi. Ama yani kutuları şey yaptı. Tut, kutuları tam tutturamadı gibi ama yerine az bir şey doldurdu mu doldurdu. Önemli olan o. Evet. Ee, hazır hazır. Bir yalım. Bir de oynayamam ki ya. Neyse. Bir de oynayamıyorum. Orada bayağı bir edit gelecek. Um, yani edit, video editleri falan filan böyle Messi, Haaland, Mbappe böyle sıra sıra gelecekler. Siz merak etmeyin yani video işi falan filan çok güzel ilerleyecek. İşi bize bırakın. İşi bize, işi siz bize bırakın. Ha, bir de son iki veya üç turumuz kaldı galiba, veya bir tur pardon. Hani birimiz, dördümüz, üçümüz falan geçse hala birimiz iş yapıyor. Hepimiz geçse bir kişi kalıyor ve video yağdırıyor yani edit işi falan filan öyle.
Öyle. Baya baya yani bu kanalı işini ben eskiden çok yapmıştım. Yani yirmi abone falan zor ulaşmıştım. Biri yüz kırk beş mi neydi? iki yüz kırk beş mi? Diğeri de kırk yedi, kırk beş kırk yedi abone civarlarındaydı. Ama yani şeydi. Güzel hesap. Güzel hesaplardan ben bir şekilde kaybettim. Onları da unutuyorum. Çok eskiden de. Şu an yepyeni bir doğuş. Belki daha ünlü oluruz. Yani. Ve bakın. Bu golü esas alın bence. Çok güzel bir gol attı arkadaşım. Evet. Winner winner chicken dinner. İstediğiniz tür videoları falan at- atabilirsiniz bize. Tekrarlıyorum. Böyle bunları tekrarlıyorum nedense. İstediğiniz tür, tür videoları yorumlara yazabilirsiniz. Biz yorumları inceliyoruz. Yorum attığımız zaman zaten mesajı geliyor bize. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.